Çok enteresan şeyler dönüyor. Biliyorsunuz Osman Bey e, döktürüyor e, şeyde TikTok'ta e, ve Caner'le birlikte bir yayın yaptılar. Ve Caner'le birlikteki yayını bir hep beraber izlemek istiyorum sizlerle birlikte arkadaşlar. Buyurun.
Halledelim. Şeye, ama dilekçeyi verdikten sonra savcılığa ben geldim, yazmış, teşekkür ettim dedi. Orada canlı yayın yaptım ha, dilekçeyi izlemiş. Daha fazla bilgi vermeye başladı. Şeyden. Bak bunları yayınlar söyleyeceğim dedim. Tamam dedi, istediğin zaman dedi şeye gelirim dedi. Sana güveniyorum Osman abi. Bak dedi, korkuyorum senden ama ben sana güveniyorum. Benim kimsem kalmadı. Beni Mahmut'tan ayırmam. Dediği bu. Tamam dedim ben de ona yardımcı olacağız. Ne yapayım abi? Ondan sonra bayağı yüz yirmi altı sayfa bayağı bilgi verdik, götürdük, verdik. İnşallah e, savcı da bizi çağırır, ben de gelirim dedi. Bu diyelim ki ben yüzde o
Şimdi diyor ki biz diyor e, beni Mahmut'tan yeter ki ayırmayın, bunun için savcılığa gideriz. Biz geçen gün çağrıda bulunmuştuk. Osman Yorgun, eğer bunları biliyorsan o mesajlarda nerede öldüğünü, dışarıda mı içeride mi gibi cümlelerin hani bir mesaj ekranı yayınlamıştık hatırlarsanız. O mesaj ekranları eğer gerçekse gidin savcılığa suç duyurusunda bulunun. Ve savcılığa iki bin yirmi dörtte gerçi bu gidilmiş galiba ama bir dilekçe vermiş. Dilekçeyi de arkasına almış Osman Yorgun ve diyor ki ben diyor Rabia'nın yanına gittim. Rabia dedi ki ben o, beni Mahmut'tan ayırma, ben gerekeni yaparım, giderim savcılığa da giderim, oraya da giderim demiş. Devamını e, dinleyelim.
Ondan sonra onlar
olsun başkası olsun. Caner kesinlikle keşke başkası olsa daha iyi olur. Olaya tümüyle hakim. Ya benim bilmediğim abi
tamam nasıl nasıl ölmüş mesela?
abi çıktı dışarı diyor. Şöyle dedi. Dün, dün en son şunu dedi. Ben günüdüm. Kuzenlerini işaret etti. Tam netice şey değil ama. Dedim ki ne zaman geldin? Daha şey yapıyor, korkuyorum dedi. Tehdit ediyorlarmış. Niye dedim A T V'de şey yapmadım? Kuş, kuşun kafasını kesmiş, buna atmışlar galiba herhalde. Korktum dedi. Onda güvenecek şeyim de kalmadı dedi. Sen dedi ondan sonra o gün akşam Mahmut'la tartışmamışlar. Rabia'yla tartışmış çocuk, hakaret küfür. Hakaret küfür aynı böyle. Çok büyük. Mahmut o şeye küfüre geliyor. Mahmut onun için kızıyor anneme diyor. Fatih'e diyor ki Rabia'nın yazısı var orada. Sen karışma baba diyor. Baktım ki iş diyor sarpa saracak belki çocuğun ağzından kaçar diye hemen Mahmut'a demiş Mahmut ne ettin işte işi falan demiş. Buna işi öyle katmış. Mahmut uyuduktan sonra bu çocuk yine kavga etmiş, çıkmış gitmiş. Ondan sonra bak burayı iyi dinle. Hey. Ahmet Tok, Yusuf Tok oraya gelmiş. Ahmet Tok inmiş arabadan, Rabia'ya sormuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi abi? Bir şey söyleyeyim mi sana?
He? Söyle bak.
Zaten bunun te- telefonla konuşuyor ya kırk beş dakika.
He.
Benim, benim düşüncem de şöyleydi zaten. Bunlar kırk beş dakika konuşurken bunları telefonla oyalıyorlar. Diyorlar ki bekle biz geliyoruz. Bunlar zaten oradan e, şey yakın Halkalı. kırk beş dakika bir mesafe.
Aynen, aynen, ha, aynen.
Burada geliyorlar kırk beş dakika bunu alıyorlar. Telefonu da işte e, ondan sonra onlar e, bırakıyor. Sonra hatta dediler ya biz İstanbul'a hiç gelmedik. Sonra onların o, o, o gecenin sabahı da orada oldukları E T S kayıtlarında var.
Abi ben, ben anlatayım abi. Bak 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 bir dakika abi. Dur dur, dur Metin bir Metin bir dur. Metin, Metin bir dur. Onu diyorum ben. Abi Ahmet Tok soruyor. Yusuf Tok arabada. Kim vardı başka dedim. Yusuf Tok dedi. Kocam nerede dedim. Mahmut uyuyor dedi. Bak hiç dedim ondan sonra döndü mü dedim. Şey Fatih yok dedi. Fatih gittikten sonra Ahmet Tok gitmiş şeye ama ben şeyde tartıştılarını ben duyduydum yani bana şeyde Bursa'ya gittim bu Çerkezköy'de bir e, piknikte ben orayı biliyordum. Ben orayı söylemiştim daha evvel de Halhalı'ya gelmişler şey e, Ahmet Tok Fatih'le tartışmış. Rabia'nın yazısı orada.
Gelmedik, gelmedik demişlerdi ya abi, sonra ortaya çıktı.
Ha gelmiş abi. Sabah yine gelmiş. Sabah kimle geldi dedim.
Aa.
dokuz on arası öyle bir şey dedi. Bak orada yazıyordu. Ahmet Tok, Yusuf Tok şey ablası gelmişler bir de sabah. Eve indiler çay falan içtiler mi dedim akşam yok dediler. Peki nerede kaldılar biliyor mu onu bilmiyorum dedi. Yani gitti geldim onu bilmiyorum dedi. Sab
Şeyde, şeyde kalmışlar şeyde. Yukarı, yukarıda çay içmişler işte.
ha.
Necmettin abiler çay içmişler, sonra gitmişler işte.
Ha. Sabah şey diyorum ben akşamı diyorum ama o yedisinde kaybolduğu çocuğun yedisini diyorum ben. O sabah demiyor.
Aynen, aynen.
Sekiz demiyor. Ondan sonra demin yine kimden şüpheleniyorum? Şüpheleniyorum bunlarda şüpheleniyorum dedi ben dedi. Ama çok korkuyorum ağlıyorum dedi. Sen korkmadın bir şey oldu polise şey yaparsın dedim. Ben yani şöyle de söyledi bilmiyorum sizin H G Z'lerde en son kim aradı dedim. Yusuf şeyi aramış. Yusuf Sarı'na Ahmet Turan Kuzu'yu aramış Fatih.
Hı hı.
Sonra akşam giderken kim aradı dedim. Son akşam giderken dedi Ahmet Turan Kuzu'yu aradı. Kendi telefonu senden benim, benim telefondan aradı gitti dedi. Yani ama ben niye öyle dedim biliyor musun? Ben bunları çıkarttım dedim. Yalan söylersen sana sahip çıkmam dedim ben. Burada dinliyor şimdi ben şimdi. Sana yalan söylersem dedim sahip çıkmam. Ama ben ailenin büyüğüm dedim bak sana sahip çıkacağız. Yani artık söyledim ben ona söyleyeceğimi. Ama geçen yine kızdı ben geliyorum tamam yeter bu kadar bilirim. Bak ben sana güvendim her şeyi verdim bilgiyi dedi. Ben bu işin çıkmasını istiyorum. Kim öldürdüğünü de burada dinliyorsa bir gün tamam dedi. Söyleyeceğim dedi Mahmud'a danışayım dedi. Mahmud'a bir sonra herhalde Mahmud'a danıştı galiba. Dedi ki Mahmut TikTok'u kapat diyor. Dedi. Haberi de yok girdiğimden dedi. Onu bilmiyorum kim öldürdü dedi. Onu herhalde şeyde söyler. Belki de çekinmiş olabilir. Bugün dedim ki sen dedim bu yayından sonra ben yayın söyledim dedim. Acaba sana bir dedim arayan marayan oldu mu? Şu ana kadar olmadı dedi. Olursa yazarsın dedim. Eğer kendin şey edersen bana imdat yazarsan yerini dedim. Hemen oraya polis göndeririz dedim.
Veya bir polis bir sığınma evine alsın dedim. Caner ne diyeyim kardeş, gözünü seveyim. Olay bu. Ha o değil ise de diyorum yüzde yüz o demiyorum bak kesinlikle.
Ya abi
Ben hep, ama o değil ise olaya kesinlikle hakim Caner. Kesinlikle ya bilmem. yüz yirmi altı sayfa çıktı. yüz yirmi altı sayfa abi. Mesaj. Daha da var.
Abi zaten o, o zaman da o zaman da ben yayında dedim ya, Rabia abla şey Mahmut abi de kavga etmiyor. Bak senin dediklerin doğru.
Aynen. Aynen abi.
Rabia abla da kavga ediyor. Rabia abla sonra diyor ki Fatih, anne elini öpeyim diyor, kavga ettikleri için gidecek. Annesi elini o yüzden vermiyor. Kavga ettikleri için. Elini o yüzden öptürmüyor. Ondan sonra çocuk çıkıyor.
Aynen. Abi de Mahmut Ali.
Çocukları arıyor. Onlar da kavga olayı anlatıyor. Onlar da diyor ki yani benim düşüncem bu. İşte geliyoruz biz, beklesen e, bir hareket yapma işte. E, ondan sonra arıyorlar. Bunlar geliyor abi.
Evet.
Ondan sonra ne oluyor?
Aynen. Caner şöyle bir şey sorabilir miyim? Hiç sen biraz şey geçti mi sizin yayında görmedim de. Özel bir sohbet edin.
Miras geçti geçti abi.
He. Ama o biraz ne kadar biliyor musun?
Geçti geçti.
Benim araştırdığıma göre beş ile yedi milyon arası. Bak kız kardeşinin kız kardeşinin o paraya dair şey almış. Arsa şu anda beş veya yedi mi de öyle bir şey bilmiyorum ama. Ama mirasın ha, mirasın aldığında yani mirası geldi hal hala da giriş katta bir daire alıyormuş o para.
Aynen aynen.
Kime verdim bunu? Yusuf mu yedi şey mi dedim eniştem. Bilmiyorum dedi. Sonra dedi ki eniştem yedi parayı dedi. Ne zaman dedim? iki bin on dokuz yılında. Bak iki bin on dokuz yılında. Çocuk para meselesi, miras meselesinden zaten bir ara diyordu ya çocuğa tahsil alacağım, miras gelecek şey değil. O çocuk onun hesabını sormuş aslında. Duymuş herhalde. Para konusu o miras var. O para gitmiş yani. Eniştem yedi diyor. Bak yazık ben bunlar dedim bak hepsini biliyorsun kayıt ediyorum ona göre. İzin vermese yayınlamaz. Yani izin vermese dese ki ben gizli tanık olacağım bunu orada söyleyeceğim Osman abi ama senin bilgin olsun bize vallahi onu söylemez. Ben izin veriyor benim her konuştuğum. Ve bir de yayınlıyor bunu teşekkür ediyor abi. Ha şimdi yayın bitsin teşekkür ederim.
Abi yani ya bilmiyorum tabii, başkası da olabilir bunları anlatan, hani hani konuyu konuyu izleyip de şöyle yorum yapan şahıs olur.
Olabilir kardeş. Abi bak olabilir. Hayır hayır. Caner. Caner hiç televizyona geçmiyor. Sadece benim araştırıp Necmettin dahi bilmediği köyde bir birisi bildiği bir tane benim bacanak oluyor o Aydın ailesinden. Çünkü onu da devreye soktuydum ben. Çünkü Necmettin'in yanında bir sürü insan var ağzından mağazdan kaçırır diye. Anladın mı kardeş? Biraz da çocuk psikolojikman yıkıldı. Yemin ediyorum çapraz soru onları sor hepsini biliyor kardeşim.
Allah.
Hepsini. Bak burada diyemiyorum. Sana bir özel de diyeyim. Nerede ne yaptığını ben zaten onun ben onun özel hayatını hep deşmedim. Öyle diyorum. Belki sen de farkındasın değil mi kardeş?
Aynen aynen.
Pazartesi buraya geldi değil mi Ülkü senden sonra pazartesi de bak.
Aynen aynen.
Hiçbir özel hayatını ben sadece konuştuklarını, konuştuklarını. Belki Caner anlattım ben başka bir şeyle. Ben o yüzden çay içti bunu mesele değil. Ben çocuğa kim mesaj attı? Mesajı çocuğa. Çocuk direkt hedefe gitmek için ben onları söyledim. Ben başka söylemedim. Yani ben kadının bir bel altı falan filan kesinlikle. O da bilir.
Sana bir şey diyeyim mi abi? Bak bu Rabia olmasa da, bak Rabia olmasa da bu konuyu bilen, bu olayın içine dahil ya işte
Buyur, buyur Caner. Kesinlikle. Ben tahmin ediyorum şöyle.
Kesinlikle ben...
Necla bile olabilir biliyor musun? Necla var ya.
Yok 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 Necla değil, Necla değil.
Abi.
Necla değil abi. Necla değil, Necla'yla ben o kadar konuşayım. Necla değil şöyle olur. Kardeşleri veya yeğenleri kesinlikle bunu işi artık e, dağılmasın diye. Ama kendileri direkt veremiyor.
Aynen.
Niye veremiyor?
Aynen.
Veremediğinin sebepleri var.
Bunlar da Rabia, Rabia'ymış gibi konuşuyor.
Ha, ha.
Bunlar gerçekleri söylüyorlar. Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekleri söylüyor abi.
Sizin bu, e, bu konuyla ilgilenen polisler de var ya, bir onlarla da görüştüreyim ben seni bir ya.
Abi görüştür, beni çağırsınlar, gözümü seveyim ya. Ya istene diyorum, beni bir tane emekli savcı mavcı iste şey etmiyor mu gözüm?
Tamam.
Ya bu nedir abi?
Bana abi, bana, benim numaram duruyor değil mi sende?
Beni, beni sorgulasın.
Benim numaram.
Ha tabii abi, tabii tabii var var.
Bir WhatsApp, WhatsApp'tan bir yazsana bana. Şu polise vereyim seni bir arasınlar.
Tamam. Şey çıkınca ben bir şey yapınca şey yaparım abi. Tamam mı?
Tamam, bir yaz da onlara söyleyeyim.
Tamam tamam abi, ben istediği zaman abi giderim ya.
Ee, seni bir arasın.
Ya tamam tamam.
Sen bana yaz ama. Telefon değişikliği numaramda bir yok abi.
He tamam ben ben hiç kesinlikle kardeşim.
Tamam.
Kesinlikle ben diyorsan öyle normal kırdırıcı hiç kale almam, konuşmam bile burada ya. Abi iki gün o sıcakta işimi gücümü bıraktım gittim o sıcakta oraya bekledim.
Tamam, tamam, tamam. Ben çıkayım.
Hatta şey almıyordu bile o şey.
Abi ben çıkayım.
Tamam. Tamam Caner ben sana yazarım.
Sen yayını kapatma, kapat.
Beni konuş.
Bak yayını kapatmadan WhatsApp'a girebiliyorsun.
Yok yok kapat. Yok yok. Tamam dur.
Bak WhatsApp, kapatmadan WhatsApp'a girebiliyorsun.
Tamam biliyorum biliyorum.
Bana at diye hemen de bir. Tamam.
Gördün mü Taceddin abi?
Evet. Gördüm Metin Bey.
Bizim de, bizim de
Evet, yani çok enteresan şeyler. Şurayı bir kez daha dinlemek istiyorum bu arada. Yani e, bu arada Osman Yorgun, hani kızıyoruz bazen, eleştiriyoruz falan ama çok ciddi bu konuda kafayı takmış ve araştırmaya devam eden bir. Onunla bir yayın yapmak artık hak oldu galiba Osman Bey'le.
kafamız daha önceden buna yorduk.
Evet.
Hatta bir ara geçirdik kafamızdan. Bu çocuk dedik e, onu, onu kırk beş dakika içinde e,
Ha, attım Caner. Caner selam yazdım orada.
Evet.
İstediğin zaman konuş at kardeşim, ben konuşayım gözünü seveyim ya. Ben Rabia'ya şey al, altı, gözetim altına bak arkadaşlar. Çünkü bize lazım onun. Yani.
bak Osman,
Abi çır çır söylüyorum, kendimi yırtıyorum kardeşim. Bir tane emekli savcısı, hakimi veya görevde olan bir emniyet amiri, bir, bu çocuk ne yapıyor bu adam diyemez mi ya bir tane?
Osman abi fark ediyor musun? Caner, Caner gelince direktmen konuya daldı. Ne dedi? Galiba dedi, galiba dedi bu çocuğu oyaladılar telefonda.
Aynen ben de dedim o zaman da abi, ben her şeyi anlattım. Caner biliyor, çoğunu anlatamadım ben abi. Televizyonda anlatamıyorsun. Abi olaya hakimim kardeşim, hakim olaya.
Şimdi de
Olaya hakimim ben. Olaya hakimim arkadaşlar. Bitti. Bana ne derseniz deyin.
şimdi de
Yok senin haberin vardı, beraber öldürdünüz bilmem ne derseniz deyin ulan. Araştırıyorum lan ben. Gecem gündüzümü on kilo verdim lan.
Araştırıyorum lan ben, on kilo verdim diyor. Evet, on kilo vererek araştırdığında kanıtlamış. Ee, şimdi şöyle Mustafa Bey özet olarak ne anlatıyor konuşması? Çok doğru bir adama sordum. Ben Osman Yorgun'un yorumlarını anlatmak için Sıddık'ı ba- bağlamıştım. Evet, ne anlatıyor? Bak, Rabia'nın yeni yalanlarını anlatıyor. Aslında burada bir e, savcılığa gidecek işte konuşmuşlar. Aslında Ahmet Tok ve Yusuf Tok'un erkenden geldiğini, sahile gittiklerini bunlar yalanlamışlardı ama gitmişler Fatih'le orada bir kavga, bir arbede de yaşandığına yönelik bazı iddialar var. Bu iddiaları da dile getirmeye devam ediyorlar. Şimdi devam edelim, izleyelim.
Çıkar da sol yanım nasıl çıkarayım millet TikTok'a sortar diyor, görüyorsun bana ne yayın paylaşmış ya. Ya utanmaz Osman diyor, böyle yalancı diyor, Rabia'nın diyor, bunu bunu bu cevabını vereceğim diyor, deliymiş. Yalandan ona ayarlanmış da deli. Deliyse abi soyunsun üstünü başını çıksın yola ya. Deli bakayım o zaman anlarım. Ne delisi lan? Abi ben çırpınıyorum abi ben.
Ya şu TikTok ve X'te yayın yapanlar odalarda falan rica ediyorum aksırı tıksırırken mikrofonunuzu kapatın. Yani gerçekten bazen tuvalette falan da açıyorsunuz. Garip garip sesler duyuyoruz. Ayıp. Bu Gülenistlerin odasında da çok görün. Midem bulanıyor yemin ederim. Yapmayın böyle ya.
Ne yapacağımı yarın ta şeye gideceğim Yalova'ya savcıya ya. Abi benim benim yapım ters. Şimdi orada emniyette savcıma onlarla bir dalaşırık alır içeri atarlar. Ee, onun için biraz uzak duruyorum yani işin doğrusunu söyleyeyim. Arkadaşım ben çıkarttıracağım ben. Ama adam Allah var çok güveniyor şu anda izliyor. Rabia dediklerimi yapacağım ama çocuğu çıkartalım katillerini çocuğum pardon. Sana bir Allah'ın kulu tüymez abi ben sabah denizdeyim orada gider yapıyorlar. O dostlar. Telefonunuzu verin lan dedim. Sahtesini telefonu da veremiyorlar.
Yani kurban olayım Allah tez zamanda her şey.
Ailesi, çoluğu, çocuğu var. Belki hiç suçu yok. Neymiş telefonla görüşmüş. Değil mi abi? Bunlar da şeye çıkar. Yazık günah kardeşim. Ben ailenin de suçsuz adamının başı belaya gider diye de korkuyorum ya.
Evet.
Hep bir de Necmettin öyle temsil ediyorum abi ya. Ya aman Necmettin dikkat et sizi yanlış yöne yönlendirir diye. Çıkacak arkadaşlar çıkacak.
Allah tez
Şimdi bakın e, burayı bir, ke- bir kez daha vereceğim arkadaşlar. Biraz erken alacağım. Tek tek yorumlaya yorumlaya gidelim. Çünkü çok kafa karışıklığına neden oluyor anladığım kadarıyla. Siz de anlamadınız. E, orada bile seyirciler anlatmıyor.
yüz elli elli dedim.
Bak.
Şey, ama dilekçeyi verdikten sonra savcılığa ben geldim yazmış teşekkür ettim dedi. Orada canlı yayın yaptım ha dilekçeyi izlemiş.
Daha fazla bilgi vermeye başladı. Şeyden. Bak bunları yayınlar söyleyeceğim dedim. Tamam dedi, istediğin zaman dedi şeye gelirim dedi. Sana güveniyorum Osman abi. Bak dedi korkuyorum senden ama ben sana güveniyorum. Benim kimsem kalmadı. Beni Mahmut'tan ayırmam. Dediği bu. Tamam dedim ben de ona yardımcı olacağız. Ne yapayım abi? Ondan sonra bayağı yüz yirmi altı sayfa bayağı bilgi verdik, götürdük, verdik.
yüz yirmi altı, yüz yirmi altı sayfalık bir bilgi, yani aslında Rabia ile görüştüğünü dile getiriyor Osman Yorgun. Diyor ki ben diyor Rabia ile görüştüm ve Rabia bana birçok olay anlattı. yüz yirmi altı sayfalık bir bilgi notu. Biz bunu savcılığa götürdük diyor. E, gerekli mercilere ilettik diyor ve Rabia dedi ki ben senden korkuyorum ama sana da güveniyorum. Senin yayınlarına da çıkarım. E, seninle birlikte de hareket ederim ama yeter ki beni Mahmut'tan ayırma. Çocuğun ya. Fatih için bir şey yap.
İnşallah e, savcı da bizi çağırır, ben de gelirim dedi. Bu diyelim ki ben yüzde o olmasın başkası olsun. Caner kesinlikle keşke başkası olsa daha iyi olur. Olaya tümüyle hakim. Ya benim bilmediğim abi
Tamam, nasıl nasıl ölmüş mesela?
abi çıktı dışarı diyor. Şöyle dedi. Dün, dün en son şunu dedi. Ben günüzün kuzenlerini işaret etti. Tam netice şey değil ama. Dedim ki ne zaman geldin? Daha şey yapıyor, korkuyorum dedi. Tehdit ediyorlarmış. Niye dedim A T V'de şey yapmadın? Kuş, kuşun kafasını kesmiş buna atmışlar galiba herhalde. Korktum dedi. Onu güvenecek şeyim de kalmadı dedi. Sen dedi ondan sonra o gün akşam Mahmut'la tartışmamışlar. Rabia'yla tartışmış çocuk hakaret küfür. Hakaret küfür aynı böyle. Çok büyük. Mahmut o şeye küfüre geliyor. Mahmut onun için kızıyor anneme diyor. Fatih'e diyor ki Rabia'nın yazısı var orada. Sen karışma baba diyor. Baktım ki iş diyor
Bakın, bakın, bakın. Burayı anladınız mı arkadaşlar? Türkçeden Türkçe'ye tercüme ediyorum. Ee, diyor ki aslında o akşam Rabia'nın anlattığı gibi Mahmut'la Fatih arasında bir kavga yoktu. Bunu biz daha önceki bir yayında da söyledik arkadaşlar. Hatırlıyorsanız çok önemli birinden aldığım bir bilgi diyerek size bunu paylaşmıştım aylar öncesinde. Ve ne demiştim? Fatih'le değil, Fatih'le e, babası e, yani Mahmut bir kavga esnasında bir şey yaşamadılar. Aslında kavga Rabia ile Fatih arasında yaşanıyor. Mahmut sonradan dahil oluyor. Fakat Rabia bunu televizyonda farklı anlatıyor. Burada da bunu söylüyor. Diyor ki asıl kavga diyor Mahmut'la Fatih arasında değil, Rabia ile Fatih arasında. Ve Mahmut geliyor diyor ki kavgaya gelince oğlunu uyarmaya başlayınca oğlu Fatih diyor ki baba sen karışma diyor. Sen karışma diyerek olayın yani annesiyle kavga etmeye devam ediyor. Aslında kavga farklı bir konu. İşte Tahir Bey diyor ki o kavgayı Mahmut üstlendi bence. Bence de işte bu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. İşte Rabia ile konuştuğu şeyleri anlatıyor. Devam edelim.
sarpa saracak belki çocuğun ağzından kaçar diye hemen Mahmut'a demiş Mahmut ne ettin işte işi falan demiş. Buna işi öyle katmış. Mahmut uyuduktan sonra bu çocuk yine
Ha.
Gördünüz mü? Bakın çok önemli bir detay verdi bize. Bakın çok önemli bir bilgi verdi. Diyor ki eve geliyor Mahmut. Mahmut eve geldiğinde Rabia ile Fatih'in tartıştığını söylüyor, görüyor. Biz bunu daha önceki yayınımızda söyledik aslında. Demek ki bizim bilgimiz doğruymuş. Bakın bunlar daha yeni, yeni yeni ortaya çıkıyor. Bunlar anne ve oğul kavga ediyorlar. Hani söyledik ya, bir mesaj mevzusu var. Ve bu mesaj mevzusundan dolayı bir kavga ve sonra da arkadaşının ağabeyiyle de görüştüğü iddia edilmişti ya o dönem. O görüşme sonrasında Fatih baba geliyor. Babadan sonra evden çıkıp gidiyor. Oraya hesap sormaya. Acaba çiğ köfteci dükkanına mı gitti hesap sormaya diye gidiyoruz. Bundan dolayı sabahleyin kalktığında da Mahmut ve Rabia direkt çiğ köfteciye gidiyorlar. Fatih'le ilgili bilgi almak için. İşte bunların hepsi bir sürenceler, hepsi birer sır ya da karmaşık konu olarak karşımıza geliyor. Fakat burada ilk defa konuşuluyor. Biz daha önceden, biz bunu Ocak ayında anlattık. Fakat buradaki gelen bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. İlk defa e, aslında Osman Bey de aynı noktaya ulaşmış araştırmaları sonucunda. Diyor ki aslında diyor Fatih ile Rabia kavga ettiler. Bu kavga sonucunda diyor Mahmut eve geldi. Mahmut da neden kavga ediyorsunuz diye sordu. Rabia kavganın sebebini öğrenmemesi için Mahmut'a iş konusunu araya sokup gündeme getirdi ki Fatih ağzından bir şey kaçırmasın. Yani sen Fatih'e iş ayarlamıştın. Ne oldu diyerek kavganın ya da tartışmanın yönünü değiştiriyor. Büyük bir ustalıkla. Ve kavganın yönünü değiştirdikten sonra ne diyor bütün her yerde? Fatih ile babası kavga ettiler. Fatih sinirlenip evden çıktı diyor. İşte kendi hikayesini orada kurguluyor. Devam edelim.
Kavga etmişler, çıkmış gitmiş. Ondan sonra bak burayı iyi dinle. Ahmet Tok, Yusuf Tok oraya gelmiş. Ahmet Tok inmiş arabadan, Rabi'ye sormuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi abi? Bir şey söyleyeyim mi sana?
He? Söyle bak.
Zaten bunu te- telefonla konuşuyor ya kırk beş dakika.
He.
Benim, benim düşüncem de şöyleydi zaten. Bunlar kırk beş dakika konuşurken bunları telefonla oyalıyorlar. Diyorlar ki bekle biz geliyoruz. Bunlar zaten oradan e, şey yakın Halkalı. kırk beş dakika bir mesafe.
Aynen, aynen, ha, aynen.
Buraya geliyorlar kırk beş dakika. Bunu alıyorlar. Telefonu da işte e, ondan sonra onlar e, bırakıyor. Sonra hatta dediler ya biz İstanbul'a hiç gelmedik. Sonra onların o, o, o gecenin sabahı da orada oldukları E T S kayıtlarında var.
Abi ben, ben anlatayım abi.
Bravo.
Bak, bak, bak bir dakika abi dur.
Bravo.
Dur, dur Metin bir, Metin bir dur.
Bravo Caner. Vallahi bravo Caner.
Metin, Metin bir dur. Onu diyorum ben. Abi Ahmet Tok soruyor. Yusuf Tok arabada. Kim vardı başka dedim. Yusuf Tok dedi. Kocam ne dedim? Mahmut uyuyor dedi. Bak hiç dedim ondan sonra döndü mü dedim. Şey Fatih yok dedi. Fatih gittikten sonra Ahmet Tok gitmiş şeye ama ben şeyde tartıştılarını ben duyduydum yani bana şeyde Bursa'ya gittim bu Çerkezköy'de bir e, piknikte ben orayı biliyordum. Ben orayı söylemiştim daha evvel de Halhalı'ya da gelmişler şey e, Ahmet Tok.
Fatih'le tartışmış. Rabia'nın yazısı orada.
Gelmedik, gelmedik demişlerdi ya abi, sonra ortaya çıktı.
Ha, gelmiş abi. Sabah yine gelmiş. Sabah kimle geldi dedim. dokuz on mu arası öyle bir şey dedi. Bak orada yazıyordu. Ahmet Tok, Yusuf Tok, şey ablası gelmişler bir de sabah. Eve indiler çay falan içtiler mi dedim akşam, yok dediler. Peki nerede kaldılar biliyor mu onu bilmiyorum dedi. Yani gitti geldim onu bilmiyorum dedi. Sab
Şeyde, şeyde kalmışlar şeyde. Yukarı, yukarıda çay içmişler işte.
ha, ha.
Necmettin abi de çay içmişler, sonra gitmişler işte.
Sabaha şey diyorum ben, akşamı diyorum ama o yedisinde kaybolduğu çocuğun yedisini diyorum ben. O sabah demiyor.
Aynen.
Sekiz demiyor. Ondan sonra demin yine kimden şüpheleniyorum? Şüpheleniyorum bunlarda şüpheleniyorum dedi ben dedi. Ama çok korkuyorum ağlıyorum dedi. Sen korkmadın bir şey oldu polise şey yaparsın dedim. Bayağı şöyle de söyledi bilmiyorum sizin H G Z'lerde çıkan en son kim aradı dedim. Yusuf şeyi aramış. Yusuf Sarı'na Ahmet Turan Kuzu'yu aramış Fatih.
Hı hı.
Sonra akşam giderken kim aradı dedim. Son akşam giderken dedi Ahmet Turan Kuzu'yu aradı. Kendi telefonunu senden dedim, benim telefondan aradı gitti dedi. Yani ama ben niye öyle dedim biliyor musun? Ben bunları çıkarttım dedim. Yalan söylersen sağ, sahip çıkmam dedim ben. Ve burada dinliyor şimdi ben şimdi. Sana yalan söylersem dedim sahip çıkmam. Ama ben ailenin büyüğüm dedim bak sana sahip çıkacağız. Yani artık söyledim ben ona söyleyeceğimi. Ama geçen yine kızdım ben geliyorum tamam yeter bu kadar bilirim. Bak ben sana güvendim her şeyi verdim bilgiyi dedi. Ben bu işin çıkmasını istiyorum. Kim öldürdüğünü de burada dinliyorsa bir gün tamam dedi. Söyleyeceğim dedi Mahmud'a danışayım dedi. Mahmud'a bir sonra herhalde Mahmud'a danıştı galiba. Dedi ki Mahmut TikTok'u kapat diyor. Dedi. Haberi de yok girdiğimden dedi. Onu bilmiyorum kim öldürdü dedi. Onu herhalde şeyde söyler. Belki de çekinmiş olabilir. Bugün dedim ki sen dedim bu yayından sonra ben yayın söyledim dedim. Acaba sana bir dedim arayan marayan olmuş şu ana kadar olmadı dedi. Olursa yazarsın dedim. Eğer kendin şey edersen bana imdat yazarsan yerini dedim. Hemen oraya bir polis göndeririz dedim. Veya bir polis bir sığınma evine alsın dedim. Caner ne diyeyim kardeş gözünü seveyim.
Bakın Rabia bir şeylerden korktuğunu dile getirmiş. Bu olaylardan kaynaklı hatta kendi yeğenlerinden de şüphelendiğini ve bundan dolayı da korktuğunu, başına bir şey gelme ihtimalinin olduğunu söylemiş. Ve Ahmet buradaki Osman Yorgun da Rabia'ya eğer sen korkuyorsan bana haber et, ben elimden geleni yaparım, gerekirse seni sığınma evine alırız demiş. Yani Rabia tehdit ediliyor ve e, bir biraz önce söyledi ya, kuşun başını koparıp önüne atmışlar falan, hani seni de böyle öldürürüz tarzında bu güvercin mi vardı ya, mezarlığa bırakılan güvercinin kafasını koparıp atmışlar kendisine ve e, seni de böyle öldürürüz tehdidinde bulunmuşlar. Rabia da bundan dolayı korkup gerçekleri anlatmadığını Osman'a söylemiş. Peki olay ne? Olay Fatih'i öldürmüşler ve anne baba biliyor. Birilerinden korktuğu için anlatmıyorlar. Bu ne mantıksızlık ya? Abi git polise anlat. Peki savcı bunları duydu mu bilmiyoruz ama savcının bunu duymuş olması ve duyması gerekiyor. Bilmesi gerekiyor. Çünkü bu konular gerçekten su götürür cinsten değil.
Telefonu Her şey ortada.
Bir ses kaydı atılmış. Artık böyle her yerden bir ses kayıtları geliyor, beynimiz yanıyor. Yani böyle arkadaşlar. İşte buradaki mevzu bu. Aslında bir şeyler net bir şekilde görülüyor. <laughs> Emrel demiş ki Mustafa Bey helal olsun. Ben dedim dedi. Artık şifre çözüyoruz biliyorsun yani. Bu tür olaylarda. Ee, yani tabii ya, anlatmak her, her baba yiğidin harcı değil bu arada. Ee, bunu net söylemek lazım. Bir şeyi bakın insanlar çok iyi öğrenebilir ama bunu telaffuz edemez, anlatamazlar. İletişimin en büyük kuralı bu. Bazı insanlar da çok iyi anlatırlar. Yani bu kişiden kişiye değişiyor. Bundan dolayı bakın adam mesela çok ciddi araştırmalar yapmış, çok ciddi bilgiler almış ama bunu anlatamıyor işte. Bak sabahtan beri kahvehanedeki amcaya anlatır gibi anlatıyor, anlatıyor. Biz hiçbir şey anlamadık yani. Yani bir olayın örgüsünü. Ne yapıyorum? Ben tekrar tekrar dinleyip ne anlatmak istediğini anlatarak size aktarmaya çalışıyorum. Bakın izleyiciler de anlamıyorlar bu konuda maalesef. Şimdi burayı tekrardan söylemekte fayda var. Bir, Fatih'le babası Fatih Aydın'la Mahmut Aydın kavga etmemişler. Asıl kavga Rabia Aydın ve Fatih Aydın arasında gerçekleşiyor. Eve gelen Mahmut Aydın ikisinin kavga ve küfürleştiğini görünce Fatih'le hani ne oluyor diye sorduğunda Fatih Aydın, daha doğrusu Rabia Aydın orada araya giriyor ve Fatih'e iş buldun mu, iş konusu ne oldu diyerek konuyu başka bir yöne çekiyor ve ikisinin arasında bir arbe bir tartışma çıkmasını sağlıyor ki Mahmut diyor ya ben çok tartışmadım zaten, hani bir iki bir şey söyledim gittim uyudum ben diyor, sabah uyandığımda gitmişti evden diyor. Aslında burada bu hikaye burada tam bunu cuk diye yerine oturup doğruluyor arkadaşlar. Ve bu doğrulandığından öte diyor ki Rabia da birçok şey biliyor ama korkuyor. Aslında Yusuf Tok ve Ahmet Tok'tan şüpheleniyor. Çünkü o gün Fatih'i sabah geldiğinde Fatih'i bulduklarını ve yanına gittiklerini söylüyorlar. Bunlar biz hiç oraya gelmedik e, demişlerdi ilk zamanlarda ama fakat daha sonra Küçükçekmece'ye geldikleri ortaya çıkmıştı H T S kayıtlarında. Bu da diyor ki geldiler gittiler Fatih'e bir şey yaptılar ve konuştular. Fatih'in başına bir şey gelme konusunda ise bazı insanların ortaklaşa birlik olarak yaptığını, bu konuda da Rabia'yı korkuttuklarını ve susturduklarını dile getiriyor. Rabia hem korkmuş hem de susmuş hem de sinmiş. Osman Aydın, Osman Yorgun da diyor ki eğer sen korkuyorsan bize söyle, biz elimizden geleni yaparız ama dava ile ilgili elimden geleni savcı beni çağırırsa ben her şeyi yaparım demiş abi Osman Yorgun'a. Osman Yorgun da yüz yirmi altı sayfalık bilgi notunu savcılığa vereceğini ve bu konuda da gereken bütün bilgileri savcılık çağırdığında gidip görüşeceklerini söylemişler. Bunların hepsi önemli. Hepsi altı çizilecek konular.